Herkese merhaba. Bu videoda biraz mitokondriyal kalıtımdan, akraba evliliklerinden ve varyasyon konusundan bahsederek kalıtımı bitiriyoruz. Ardından kalıtım bittikten sonra bir ekoloji konumuz var ve artık hem onuncu sınıf konularımızı hem de T Y T konularımızı bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Mitokondriyal kalıtım nedir acaba? Yani bu da bir kalıtım türü sonuçta ama mitokondriyal kalıtım şunu ifade ediyor bizim için. Bildiğiniz gibi mitokondrinin kendine özel bir D N A'sı var. Küçük bir D N A'sı var ama sonuçta kendine özel D N A'sı var mı? Evet var. İşte bu, biz bu mitokondrinin kendine özel D N A'sına mitokondriyal D N A diyoruz ve bu şekilde gösteriyoruz. Mitokondriyal D N A. Bu mitokondriyal D N A yeni nesillere mutlaka aktarılıyor. Ama şöyle bir özelliği var. Mitokondriyal D N A'nın kökeni annedir. Yani D N A, mitokondriyal D N A her zaman anneden geçer çocuklarına. Neden böyle bir şey var peki? Şimdi döllenme olayını düşünelim. Şu bir yumurtaydı, yumurta hücresi ve sperm hücresi de bunu döllemek için yaklaşıyor. İşte bu döllenme olayı sırasında şöyle bir durum var. Spermin boyun ve kuyruk kısmı dışarıda kalıyor. Çekirdeğinin olduğu baş kısmı yumurtanın içerisine giriyor. Ama mitokondri spermin boyun kısmında bol miktarda bulunuyor. Dolayısıyla boyun kısmı dışarıda kaldığı için sperme ait mitokondrilerde döllenme ile beraber zigotun yapısına geçemiyorlar. Bu döllenme olayı olduktan sonra zigot dediğimiz iki N kromozomlu hücre gelişerek mitozlarla beraber yeni bir canlıya dönüşüyor. İşte bu zigottan itibaren zigotun içerisindeki mitokondriler kimden geliyor? Yumurtadan geliyor. Çünkü spermin mitokondrileri dışarıda kaldı. Bu sebeple canlıların mitokondriyal D N A'ları anne kökenlidir. Dolayısıyla anneden yavrularına geçer. Mitokondriyal D N A'nın mutasyona uğrama ihtimali çekirdekteki ana D N A'mıza göre daha yüksektir. Ve bu da kişide bir takım rahatsızlıklara yol açabilir. Eğer mutasyonlu ya da zarar görmüş bir mitokondriyal D N A varsa böyle olabilir. Burada bizim bilmemiz gereken şey şu. Eğer E, mitokondriyal D N A'sında bir hastalık taşıyan anne varsa bu annenin çocuklarına cinsiyeti fark etmeksizin tüm çocuklarına bu mitokondriyal D N A'dan hastalık aktarılır. Mesela bazen bize şöyle bir soy ağacı verebilir. İşte çocuklarıdır bu. İki kızı iki de oğlu olsun bu ailenin. bir ve iki numaralı anne ve baba. Mesela şöyle diyebilir. Annede mitokondriyal D N A'ya ait bir hastalık bulunuyor. Bu hastalık hangi çocuklarına aktarılır derse tüm çocuklarına aktarılır. Yani burada eşeye bağlı kalıtımda olduğu gibi kızlarda bu ihtimal, erkeklerde bu ihtimal olayı yok. Kız ya da erkek fark etmeden tüm çocuklarına bu hastalık aktarılır. Çünkü cinsiyet önemli değil, tüm zigotlara mitokondriyal D N A yumurtadan geçer. Dolayısıyla mitokondriyal D N A'sında hastalık olan bir annenin tüm çocuklarında da bu mitokondriyal D N A ile ilgili hastalık görülecektir arkadaşlar. İşte mitokondriyal kalıtım bu şekilde. Şimdi gelelim hemen akraba evliliklerine. Akraba evlilikleri bu konunun içerisinde var. Kalıtımı çok yakından ilgilendiren bir durum. Öncelikle şunu belirteyim. Akraba evliliği onaylanan bir durum değildir. Her ne kadar geçmiş yıllarda çok daha fazla görülse, şu an gerçekten bu akraba evliliklerin oranı çok düşmüş bile olsa hala bir miktar görülebiliyor. Ama akraba evliliğinin sakıncası kişiler için değil, kişinin kişilerin sahip olacağı yeni çocuklar için gerçekten çok büyük risktir arkadaşlar. Yani bu hem doğacak çocukların hastalık taşıma riskini arttırır, hem de yeni nesillerin sağlıklı olma ihtimalini dolayısıyla azaltmış olur. Şimdi akraba evliliğinin riski şudur. Şimdi dışarıdan görünen, sağlıklı görünen birçok birey vardır. Yani evlenen kişiler, kızlar, erkekler, her neyse akraba diyelim. Dışarıdan çok sağlıklı görünebiliyor. Dolayısıyla herhangi bir hastalığın olduğunu düşünmüyorsun. İşte bu sağlıklı görülen bireylerde, bu bireylerin genotipinde resesif yani çekinik hastalık genlerinin bulunma ihtimali çok yüksektir. Bu ihtimal hepimiz için geçerlidir. Çekinik hastalıklar bireyin genotipinde bulunsa bile fenotipinde görülmez eğer heterozigotsa. Ancak homozigot olduğunda görülür. O da zaten dışarıdan belli olur. İşte çekinik özellikler dışarıdan fenotipten belli olmadığı için akraba olan bireylerde de akraba olmayan bireylere göre genetik benzerlik çok daha fazladır. Dolayısıyla Dışarıdan sağlıklı görünen ve akraba olan bireylerde diyelim şu gen hastalık geni. Bu genlerin bulunma ihtimali daha yüksektir. O yüzden de diyelim ki bu iki akraba bireyde küçük A geni hastalık geni evlendiler. Şimdi çaprazlamayı yapıp çocukların oluşma ihtimaline baktığımızda büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A. İşte şurada hasta bir çocuk olmuş oldu. Yüzde kaç? yirmi beş ihtimalle. İşte yüzde yirmi beş ihtimalle bu hastalık ortaya çıktı. Ama mesela şöyle olmuş olsaydı, akraba olmamış olsalardı, bir bireyde bu hastalık varsa diğerinde olma ihtimali daha düşük olabilir. Buradan da sonuçta hasta çocuk dünyaya gelmez. İhtimal daha düşük olur. Ya da mesela şu birey olsaydı, bu bireyde de yine hastalıklı birey oluşma ihtimali çok düşük olur. Yani ihtimal hiç yok daha doğrusu. Dolayısıyla akraba olan bireylerde genlerin benzerliği ve bu hastalıklı geni taşıma ihtimali olmayanlara göre daha yüksektir. O yüzden de hasta çocukların meydana gelme ihtimali daha yüksektir. Tabii ki akraba olmayan bireylerde de bu genler bir araya gelebilir. Ama biz burada ihtimalden söz ediyoruz. Akrabalıkta, akraba evliliğinde bu genlerin ortaya çıkma ihtimali akraba olmayan bireylerin evliliğinden daha fazladır. O yüzden de biz akraba evliliğini öner, önermiyoruz. Yani yapılması doğru değil. Mesela neler olabilir akraba evliliği sonucu ortaya çıkan hastalıklar? Talasemi adını verdiğimiz Akdeniz ateşi, pardon Akdeniz anemisi, affedersiniz. Ondan sonra S M A dediğimiz hastalık. Sonra fenilketonüri dediğimiz hastalık. Sonra orak hücre anemisi dediğimiz hastalık. Sonra kistik fibrozis dediğimiz hastalık. İşte bunlar akraba evliliği sonucu oluşma ihtimali daha yüksek olan rahatsızlıklar. Tabii ki akraba olmayanlarda da görülebilir ama akrabalıkta ihtimal daha yüksektir diyoruz. Şimdi gelelim bir diğer konumuza. Bir diğer konumuz genetik varyasyonların hem kalıtımdaki etkisi hem de çeşitlilikteki etkisi. Şimdi burada bahsedeceğim bir diğer terim varyasyon. Şimdi varyasyon demek açılım olarak tür içi farklılık demektir. Tür içi farklılık. Şimdi bu farklılık çevresel de olabilir, genetik de olabilir. Çevresel dediğimiz canlıların genlerinden aktarılmayan, canlının yapısında bulunan farklılıktır. Aktarılmaz ama genlerde bulunuyorsa eğer biz buna genetik varyasyon adını veririz. Ve bu genetik varyasyon Genlerde neden dolayı olur peki? Öncelikle eşeyli üreme genetik varyasyona sebep olan bir faktördür. Şimdi eşeyli üremede iki önemli olay vardı biliyorsunuz. Mayoz bölünme gametlerin oluşumu için yapılıyordu. Daha sonra da gametler döllenme olayıyla birleşiyordu. Mayoz bölünmede de bu çeşitliliğe sebep olan iki olay var. Crossing over dediğimiz genlerin yer değiştirmesi olayı. Bir diğeri de yine homolog kromozomların, kısaca yazıyorum, ayrılması, rastgele ayrılması. Yani homolog kromozomlar mayoz bölünmede bu ekvator düzlemine dizilirken hangi kromozomun nereye dağılacağı belli olmadan rastgele bir dizilim yapılıyor. İşte bu da çeşitliliği sağlıyor. Yine crossing over'da çeşitliliği sağlıyor. Genlerin yer değiştirmesini sağlayan bir olay. Biz bu genlerin yer, yer değiştirmesine, yerlerinin değişip çeşitliliğe sebep olmasına rekombinasyon adını veriyoruz. İşte bunlar da varyasyonlara sebep olan olaylar. Döllenmede mayoz bölünme sonucu oluşan iki farklı gamet birleşiyor. İki farklı gametin birleşmesi sonucu ortaya anneden ve babadan daha farklı birey çıkmış oluyor. Bu da yine varyasyona sebep olan bir olay. Bir diğer genlerde varyasyona sebep olan olay mutasyon. Mutasyon da yine çeşitliliği sağlayan bir olay olmuş oluyor. Şimdi bu çeşitliliği sağlayan olaylardan mutasyonu birazcık daha yakından inceleyecek olursak nedir mutasyon? Şimdi mutasyon çevresel faktörler sebebiyle oluyor. O zaman diyelim ki çevresel faktörler nedeniyle genlerde meydana gelen değişim. Genlerde meydana gelen en önemlisi de rastgele ve kalıcı değişimlerdir. Evet, mutasyon bu. Hem genlerde meydana geliyor, belli bir kuralı yok. Yani şu gene olur da bu gene mutasyon olmaz gibi bir durum yok. Rastgele olur ve kalıcı değişimlerdir. Şimdi bu mutasyon bizim birden fazla hücre tipimiz vardı biliyorsunuz. Kimlerdi onlar? Üreme hücrelerimiz. Sonra üreme hücrelerimizi oluşturan üreme ana hücrelerimiz vardı. Bir de vücut hücrelerimiz vardı. Üreme hücreleri, üreme ana hücreleri ve vücut hücreleri. Şimdi eğer bu mutasyon vücut hücrelerinde olursa Mutasyon bireyde olur, yine kalıcıdır ama bu mutasyon yeni nesillere aktarılmaz. O bireyde sabit kalır. Çünkü vücut hücreleri üreme faaliyetine katılmıyor. Ama eğer mutasyon üreme hücrelerinde ya da üreme ana hücrelerinde olursa, ki bu üreme ve üreme ana hücreleri üreme faaliyetine katıldığı için burada meydana gelen mutasyon yeni nesillere ne yapılmış olacak? Aktarılmış olacak. Bu şekilde yeni nesillere aktarılıyor. Peki mutasyona sebep olan bu çevresel faktörler nedeniyle dedim ya, çevresel faktörler nelerdir? İşte biz bu mutasyona sebep olan çevresel faktörlere mutajenler diyoruz. Ve neler olabilir? Radyasyon. Radyasyon en önemli mutasyon nedenlerinden bir tanesidir. Bunun dışında U V ışınları, çeşitli kimyasallar, bunlar da yine radyasyona sebep oluyor. İşte uyuşturucu maddeler, uyuşturucu maddeler, sonra e, çeşitli ilaçlar, değişik biraz ağır ilaçlar ve bazı virüsler yine mutasyona sebep olan e, çevresel faktörlerden oluyor. Şimdi mutasyon deyince hemen aklımıza çok kötü bir şey geliyor. Aman kötüdür, mutlaka kötü şeyler yapar gibi. Evet, çoğunlukla mutasyon zararlıdır. Büyük oranda zararlıdır. Ama bazen yararlı mutasyonlar da olmuyor mu? Oluyor. Çok nadir ama oluyor. Peki yararlı mutasyon dediğimiz nedir? Yararlı mutasyon canlının üreme ve yaşama şansını artıran şeylerdir. Ve biz bunu ne diyoruz? Adaptasyon diyoruz aslında. Adaptasyon canlının bir yerde yaşama ve üreme şansını artıran kalıtsal olan özelliklerdi. İşte mutasyonda, yararlı mutasyonlarda üreme ve yaşama şansını artıran özellikler. Bunu bu şekilde aklımızda tutabiliriz. Zararlı mutasyonları biliyorsunuz zaten. Genetik, genetik materyalimizde zarar veren, onu e, yapmamız gereken proteinleri yapamamamızı sağlayan değişiklikler, genlerdeki değişiklikler. Neler bunlar? Mesela albinoluk. Yine şuraya yazayım. Albinoluk. Ondan sonra Down sendromu. Bunlar da yine mutasyon sonucu olmuş. Bunun gibi özellikler yine mutasyonlu oluyor. Şimdi aslında biz Down sendromunu hani genetik bir rahatsızlıktır, evet anneden babadan aktarılır diyoruz. Tabii ki öyle ama Bunların hani bu hastalıklar yokken ilk oluş şekilleri mutasyonla olmuş. O yüzden biz bunlara mutasyonla olmuştur diyoruz. Yoksa yani şu anda tabii ki e, genetik olarak anne ile babayla taşınan yirmi birinci kromozomun ayrılmaması sonucu olan bir hastalık Down sendromu ama ilk oluşurken yine mutasyonla oluşmuştur. O yüzden de mutasyon hastalığına örnek veriyoruz. Burada anlatacağım bir diğer olay da modifikasyon. Şimdi bu test kitaplarında bu konunun içerisinde çıkıyor. O yüzden kısaca değineceğim. Modifikasyon da nedir? Bunu aslında hepimiz biliriz. Günlük hayatta modi-, modifiye etmek deriz ya. Özellikle arabalarda çok kullanılıyor. İşte araçları modifiye ediyorlar. Ee, bir arabada mesela diyelim bir model arabanız var. Siz onu spor bir modele dönüştürmek istiyorsunuz. İşte bir ne bileyim rüzgarlık takarlar, işte yaylarını keserler, altını e, alçaltırlar falan filan neyse. Çok da bilgim yok bu konuda. Arabanın görünüşünü değiştirip birazcık spor hava katarlar. Ama burada arabayı değiştiriyorlar görünüş olarak ama yapısı değişiyor mu? Markası, modeli her neyse değişiyor mu? Ana malzeme? Hayır. İşte modifikasyon da bu. Yani çevre şartlarının etkisiyle oluyor. Çevre şartlarının etkisiyle canlının neresinde, görünüşünde, yani fenotipinde meydana gelen ve en önemlisi şu, kalıtsal olmayan değişiklikler. Şimdi canlının fenotipinde, yani dış görünüşünde ama genlerden kaynaklanmıyor, kalıtsal değil. Yani genlerden kaynaklanmıyor derken sorularda karşıma çıkan şey şu. Modifikasyonda kesinlikle ve kesinlikle gen değişmez. Ne olur? Genin işleyişi değişir. Bu mutlaka bu ifade karşıma çıkıyor. O yüzden lütfen buna dikkat edin. Gen değişmez. Gen değişirse ne olmuş olur? Gen değişirse mutasyon olmuş olur. Burada genin işleyişi değişir. Mesela bir örnek vereyim. Sıcaklığa bağlı olarak e, değişik açan, değişik renkte açan çiçekler var mesela. Bazı çiçekler atıyorum düşük sıcaklıkta, işte on sekiz derecenin altındaki sıcaklıkta beyaz açar. on sekizin üstündeki sıcaklıkta kırmızı açar. Beyaz ya da kırmızı açması tamamen neye bağlı? Sıcaklığa bağlı. Şimdi on sekiz derecenin altında beyaz açıyordu. Ben o çiçeğin yavrularını on sekiz derecenin üzerine alırsam kırmızı açar. Yani annem beyaz, ben de beyaz olacağım diye bir şey yok. Yani bu kalıtsal olmayan bir değişiklik.
Mesela tenin bronzlaşması. Yazın güneşleniriz, bronzlaşırız. Aklımıza hemen şunu getirelim. Hamile bir kadın bronzlaştığında çocuğu bronz mu doğar? Hayır tabii ki. İşte bronzlaşmak bir modifikasyondur. Bronzlaşmak diyelim. Buradan aklınızda olsun. Bronzlaştığınız zaman yavrularınız bronz mu doğar? Hayır. İşte bunun gibi modifikasyon olayı da budur arkadaşlar. Evet, işte koskoca bir kalıtım konusunda geride bırakmış olduk. Kalıtım konumuz bununla birlikte bitti arkadaşlar. Daha sonra yeni bir üniteye geçiş yapacağız ve onuncu sınıf konularımızı ve T Y T konularımızı bitirmiş olacağız. Daha sonra da kalıtımla ilgili birazcık soru çözmeyi planlıyorum ilerleyen videolarda. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.